Dinlediğiniz podcast bir Apaçık Radyo programıdır.
Herkese merhaba. Yeni bir Hakikatin Hikayesi Tarih ve Toplum programında birlikteyiz. Ben Doğan Çetinkaya.
Ben Foti Benlisoy.
Evet, bugün e, son günlerde gündemi bir ara meşgul eden, çeşitli sokak gösterilerine vesile olan bir takım provokatif eylemleri de gündeme getiren e, bir karikatür e, mizah dergisinde e, çizilen e, ve bir Filistin meselesiyle İsrail'in Filistin'de, Gazze'de uyguladığı e, soykırıma ilişkin e, bir e, çizide e, Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa'nın e, çizilmesiyle e, bir şekliyle gündeme getirilen ve ardından bir takım e, provokatif e, nefret söylemlerinin de çokça kullanıldığı e, sokak eylemlerine e, vesile olan hadise üzerinden biraz mizah meselesine ve bu nefret suçu, insanlığa karşı suç, kin ve nefret söylemleri üzerine e, ülkemizde ve dünyada çokça karşı karşıya kaldığımız bir e, mesele üzerine konuşacağız. Tabii bu meseleyi konuşurken e, Foti Benlisoy e, programcımız, şimdi karşımda oturan, e, attığı çok önemli bir tweet vardı o sırada. E, biraz ondan da yola çıktık aslında. E, biraz bu nefret suçu, e, ne zaman nefret suçudur e, vesaire, biraz çoğunluk ideolojisi, iktidar manası.
Anlamı nedir? Mana ve ehemmiyeti nedir? Nefret suçu tartışması tabii dünyada da çok sıkça yapılıyor.
Evet. Bunu konuşalım bu.
Oralara birazdan gireriz aslında. Biraz daha hani bu e, mizah, hiciv meselesini e, konuşmaya e, çalışalım bence başta. Çünkü tabii ki bu senin aktardığın örnekte Leman dergisi ve onun etrafında gelişen e, olaylar bize şeyi de hatırlatıyor bir taraftan. Yani Türkiye'de her zaman e, mizah yayıncılığı eleştirel tutumuyla iktidarların gadrine uğruyor.
Evet.
Yani yeni bir meseleyle karşı karşıya e, değiliz. Yani Theodor Kasap'tan başlayan e, çizgide e, aslında çoğu zaman mizah basını Türkiye'de etkili bir eleştiri, siyasal iktidarı e, böyle m, alay alan, hicveden e, tutumuyla çoğu zaman etkili bir muhalefet e, odağı haline geliyor.
Evet, mizah basını da e, gayet e, eski basın tarihiyle hatta e, ilk başlarına kadar giden. Bundan dolayı on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında basının kurumsallaşması, e, kitle basıncılığının, e, gazeteciliğin, dergiciliğinin e, yaygınlaşması, piyasalaşması, aslında bunun üzerinden bir sektörün oluşması e, daha çok bin sekiz yüz yetmişlerden sonra e, yaygınlık kazanmaya başlıyor ve aslında ikinci Abdülhamit dönemi tabii. E, basının kurumsallaşması, e, bir patlama haline alması da ikinci Meşrutiyet e, döneminde olacak. Ve e, ana akım e, günlük siyasal gazete ve dergilerin ötesinde tirajlara belli dönemlerde daha fazlasına ulaşmış bir e, e, durum tabii mizah basını.
Tabii, tabii hem diliyle hem yaklaşımıyla hem çizimleri ihtiva etmesiyle. Çizgi meselesi önemli çünkü E, netice itibariyle sen belirttin, okur yazar kamuoyunun oluşması belirleyici tabii bir matbaa, matbuat kapitalizminin oluşumu basın açısından ama e, yarı okur yazarlık diyebileceğimiz durumlar da var. Yani çizginin yazının önüne geçtiği, dolayısıyla hani çizilmiş bir takım resimlerin, karikatürlerin e, elden ele dolaştığı, bir gazetede bunların yer almasının çok önemli olduğu e, örnekler var. Senin dediğin gibi Abdülhamit dönemi kritik. Biraz önce andım gerçi ama e, tabii Theodor Kasap, yani Türkiye'de mizah yayıncılığının e, atası diyebileceğimiz e, figür. Onun bir dizi, en çok Diyojen akıllardadır. Onun bir dizi e, yayını e, Türkiye'de böyle bir tür mizah gazeteciliğinin oluşmasında e, ve siyasal eleştiri, siyasal hicvin gelişiminde belirleyici bir rol oynuyor.
Hatta siz İstos yayınlarından e, bir...
Evet, onun Çıngıraklı Tatar adlı yayınını tıpkı basımına tabii şey e, e, Arap harf, harf, harflerinden Latin harflerine geçirilmiş versiyonunu yayınlamış bulunduk. Devam edeceğiz aslında, buna devam etmek istiyoruz kuşkusuz. Theodor Kasap'ın çünkü bu e, mizah yayıncılığı açısından e, kurucu bir işlemi var ama sonrasında da, sonraki dönemlerde de bizim böyle çok hani gerçekten çok etkili olmuş, çok daha etkili olmuş hatta ciddi e, mizah yayınlarımız söz konusu.
Tabii, tabii. Yani e, ikinci Abdülhamit dönemi bu anlamda bir başlangıç olması anlamıyla önemli. Zaten e, yine e, geç, gelecek haftalarda misafir edeceğimiz Bilge Seçkin Çetinkaya'nın e, araştırmalarından ben yakından biliyorum. Sansür üzerine literatürde de çokça görülür. bin üç yüz on üç civarı öncesinde ve sonrasında, yani bin sekiz yüz doksanlara denk geliyor. Bu alanı, yani hem sahnede hem de basında özellikle bir takım değerlerin, dini değerlerin, dini sembollerin, dini figürlerin eleştirisi veya ele alınışını düzenlemeye çalışan çok ciddi girişimler var. Tam da bu basının yaygınlaşmasıyla ilişkili olarak orada da işte Hazreti Muhammed'den tutun da yine Yahudiliğin, Hristiyanlığın kutsallarının sahnede ve basında dilenildiği serbestlikte kullanılamayacağına dair bir takım düzenlemeler e, isteniyor. Bu son e, hadiseyle de aslında biraz e, ilintili tabii. Tabii bin sekiz yüz doksanlardan başlıyor. Çünkü hiciv mizah dediğimiz zaman tabii her şeyin mizahın konusu olabildiği ve özellikle tabii iktidarla olan ilişkisi mizahın e, en önemli veçesi. Bundan dolayı günlük sıradan basından daha ziyade mizah basını çok daha ciddi sansürle e, karşı karşıya geliyor.
Tabii mizah ve sansür deyince akla insan, insanın aklına ister istemez Marko Paşa geliyor. bin dokuz yüz kırk altı elli yılları arasında yayınlanan ve gerçek bir hani basın, sadece mizah basını değil, basın olayı.
Evet. Hı hı.
Çünkü sanırım Türkiye'de hani e, en çok satan e, yayınlardan bir, bir tanesi haline geliyor. İşte Aziz Nesin ve Sabahattin Ali isimleriyle özdeş bu yayın e, dönemin iktidarını, tek parti iktidarını çok şiddetli bir biçimde eleştiriyor. Böyle toplumcu gerçekçi bir mizahı var. Ve bu sert eleştirileri tabii şey yani e, ciddi bir baskıyla da karşı karşıya kalıyor. Defalarca kapatılıyor. Zaten yani Hani Marko Paşa isminin bile aslında İsmet Paşa'ya atıfta bulunduğu gerekçesiyle de kapatıldığı oluyor. Hatta dolayısıyla gazetenin lejandına sık sık işte ne bileyim toplatılmadığı zamanlarda çıkar, işte yazarları, muharrirleri hapishanede olmadığı zamanlarda çıkar gibi ibareler de kullanılıyor. Kapatıldıktan sonra bir dizim isimle yeniden çıkıyor. yedi sekiz Hasan Paşa oluyor, Hür Marko Paşa oluyor, Bizim Paşa oluyor vesaire gibi isimler değiştiriyor. Tam bir hani basın olayı gerçekten Marko Paşa.
Hı hı.
Türkiye'de mizah ve siyasal iktidar eleştirisi başlığı e, söz konusu olduğunda akla gelen en önemli örnek belki de.
Evet, döneminde kırklarda yani elli altmış binli rakamlara ulaştığı e, yazılır. E, bu da dönemin önemli gazeteleri, Cumhuriyet gibi vesaire, onların bazen zaman zaman iki üç katı tiraja e, ulaştığı da söylenir. Bundan dolayı da tabii iktidar açısından çok yakından e, gözlenmesi gereken e, bir organ oluyor. İkinci Meşrutiyet'te de mesela işte Köroğlu, Kalem gibi e, çok uzun süreler, yani yirmi otuz yıl e, çıkmış, hem Osmanlıca daha sonra tek parti döneminde e, Latin alfabesine geçtikten sonra Latin alfabesiyle de yayınlanmış. E, çok uzun hayatı olan e, mizah e, basınımız e, söz konusu. Bu bir yandan tabii ki de hem mizah ve hiciv olduğu için iktidarla iktidara olan eleştirel bakış, daha doğrusu iktidarda olanlar ya da toplumun üst tabakası, yani sıradan okurun aslında gündelik hayatında hicvedebileceği, eleştirel bakabileceği, bu anlamda hem sınıfsal iktidarın eleştirisi bir yandan toplumun ileri gelenlerine dair, hem de iktidarda bulunanlara dair bir e, hiciv e, söz konusu olabiliyor. Bundan dolayı da iktidardakilerle ciddi anlamda e, problem yaşayabiliyor tabii ki de e, mizah. Ama değerler söz konusu olduğunda şunu söyleyebiliriz. En azından bu mizah basınının çok ciddi anlamda tirajlara ulaştığı ikinci meşrutiyette aslında yaygın, hatta resmi değerler açısından, yani milliyetçilik, e, devlet vesaire gibi unsurlara çok da eleştirel bakmadığı, hatta tam tersi bunları güdülediği, bunları desteklediği, milliyetçiliğin yaygınlaşmasına katkıda bulunan yayınlar olduğunu da söylemek lazım. Yani iktidar eleştirisiyle değerler arasında bir ayrım da koymak lazım. Çünkü aynı zamanda bunların satış gibi bir problemi olduğu için, yani genel geçer sıradan okuyucuya satabilmek için onun değerleriyle aslında barışık bir mizah olduğunu da söylemek lazım. Hem Osmanlı'da hem Cumhuriyet'te.
Yani politik olarak eleştirilen, toplumsal olarak ne diyeyim muhafazakar demek istiyorsun.
Bir anda evet, evet özellikle dini değerler ve milliyetçilik söz konusu olduğunda oralarda çok topa girmeyen, hatta bazen sakınımlı, bazen de provokatif de olabilen, yani milliyetçiliği güdül, güdüleyecek, milliyetçi tepkiye neden olabilecek, bu anlamda da ötekileştirecek bir dil de kullanıldığını, çünkü ikinci Meşrutiyet Türkçe mizah basını gayrimüslimleri ötekileştiren, Yahudileri ötekileştiren bir çizgisi de olmuştur.
Sakınımlı diyelim o zaman.
Zaman zaman demeyeyim, sıklıkla.
Evet, yani bu e, tek parti devrinde de özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında da Türkiye'de ne bileyim e, özellikle Almanya'dan ithal edilmiş antisemitik bir mesela mizah, hiciv ve karikatür geleneğinin devralındığını, Türkiye'de yeniden üretildiğini dönemin basınını şöyle bir otuzların ikinci yarısından itibaren taramaya başlarsak aslında sıklıkla görebiliriz. Mesela antisemitizmin nasıl e, hiciv basını içerisinde, mizah basını içerisinde yeniden üretildiğini görebilmek mümkün.
Bu çok da güzel bir e, geleneğe işaret ettin. Çünkü günümüzde de aslında bu L G B T karşıtlığı, eşcinsel düşmanlığı, kürtaj karşıtlığı, bunlar da aslında sonradan e, öğrenilmiş ve ithal edilmiş e, hem söylemiyle hem çizimleriyle günlük e, mizah özellikle muhafazakar kesimlerde çok sık rastlıyoruz. E, ö, ö, şu anda iktidarda olan A K P'nin ilk dönemini hatırlarsan onur yürüyüşlerinin e, daha serbestçe yapılabildiği, hatta Türkiye'nin bizde bunlar da yapılabiliyor diye Avrupa Birliği sürecinde e, hükümet eliyle de e, kullanıldığı e, zamanlar da olmuştu ama bugün yükselen sağ e, muhafazakar ırkçı e, geleneğe de biraz angaje olarak e, bu yeni e, nefret suçu, biraz bu aslında bir parantez açıp şu nefret suçu mevzusuna da bir konuşmak lazım. Yani demin dedim ya, bu mizah basınında ikinci meşrutiyette de tek parti döneminde de bir ötekileştirici dil olabiliyordu. Tabii bunlar kime karşı? Aslında toplumdaki güçsüze karşı bir ötekileştirici, nefret ve kin uyandırıcı bir mizahtan söz edebiliyoruz. Tabii bu toplumun aslında kıyısında köşesinde kalmışlar. Yani işte eşcinseller olabilir, kadınlar olabilir, işçiler olabilir vesaire, alttakileri, ötekiyi ötekileştiren. Ama e, çoğunlukla ve çoğunluğun değerleriyle demin söylediğim gibi çok da işi olmayan, bundan dolayı nefret suçu ile iktidar ilişkisi, iktidarın değerleriyle olan ilişkisini biraz sorgulamak lazım. Yani günümüzde de Türkiye'de e, resmi düzeyde Sünni İslam'ın e, propagandif olarak devlet eliyle kullanıldığı, öyle ya da böyle çoğunluğun e, bir şekliyle e, dini söylemlerinin eleştirilmesi veya ona eleştirel yaklaşması nefret olabilir, nefret suçu olabilir mi? Yani Avrupa'daki İslamofobi ile buradaki İslamofobinin arasında bir fark var mıdır? Biraz da bunu konuşmak gerekir aslında.
Ya bütün bu meseleler tabii bu fikir özgürlüğü dediğimiz meseleyle çok bağlantılı meseleler ve fikirler de aslında maddi güçler. Yani toplumda hali hazırda var olan tahakküm ve sömürü ilişkilerini içerisine gömülü fikirler. Ya bu tahakküm ve sömürü ilişkilerini destekleyen, onları bir biçimde olumlayan görüşler söz konusu olabiliyor. Ya da bu tahakküm ve sömürü ilişkilerini eleştiren, onları alaya da alan, mizahını da yapan, sorgulayan fikirler söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla hani genel geçer böyle bir hani fikir özgürlüğü, nefret suçu tartışmasından ziyade ben her zaman hangi toplumsal güç ilişkileri içerisinde, hangi tarihsel toplumsal bağlam içerisinde Spesifik fikir, eleştiri ya da mizah mevcut toplumsal güç ilişkilerini sorguluyor mu, onları destekliyor mu gibi bir tartışma yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani sen <clears throat> andın, İslamofobi tartışması son on on beş yıldır çok yapılıyor. Türkiye'de de yapılıyor. <clears throat> Bir yandan şöyle bir gerçeklikle karşı karşıyayız tabii ki. Batı'da İslamofobi aslında göçmen karşıtı ırkçılığın
Orada da bir karikatür hadisesi Fransa'da gündeme gelmiş.
Charlie Hebdo oldu.
Evet.
Başka örnekler de söz konusu oldu ama geneli itibariyle İslamofobi dediğimiz şey aslında bugün Enzo Traverso'nun bahsettiği gibi belli yönlerden otuzlu yılların antisemitizmine benzeyen ve e, Avrupa'daki göçmen karşıtı ırkçılığı e, besleyen bir aslında şey, fikri alan diyelim İslamofobi.
Söz konusu. Evet. Evet. Aslında onu alan da açan, meşrulaştıran da.
Onu alan açan, onu meşrulaştıran, onu çeşitli düzeylerde yeniden üreten, onu popülerleştiren ciddi bir söylemler toplamı e, İslamofobi ve gerçek bir güç, biraz önce dediğim gibi maddi bir güç aslında İslamofobi. E, dolayısıyla evet, tabii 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 yani çoğu insan antisemitizmin bir tür güncel versiyonu olarak değerlendiriyor.
Avrupa'da, Fransa gibi ülkelerde, Amerika Birleşik Devletleri'nde. Evet.
Yani bugün hani Müslüman göçmenin temsil edilme biçimiyle bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda Polonya'dan, Ukrayna'dan gelmiş Yahudi göçmenin temsil, Fransa'ya mesela temsil edilme biçimleri arasında çok ciddi benzerlikler olduğu ve e, dolayısıyla giyinmeye, yeme içme adetlerine, dinsel pratiklere ilişkin bu aşağılayıcı, alaya alıcı, tahkir edici söylemler dizgisinin birbirine çok paralel olduğundan bahsediliyor.
Hı hı.
Netice itibariyle İslamofobi çoğu zaman ya göçmenlere karşı saldırganlığı besliyor ya da e, nasıl söyleyeyim, emperyalist saldırganlığı, özellikle Orta Doğu'ya dönük, daha geniş Orta Doğu'ya dönük emperyalist saldırganlığı da meşrulaştıran bir e, pozisyon, rol alabiliyor.
Evet.
Bu meselenin bir yanı. Diğer yanı bizimle alakalı, bizim gibi ülkelerle alakalı. Ne oluyor? Türkiye'de İslamofobi tartışması yaklaşık böyle on on beş yılı geçmişi var artık ve hükümet sıklıkla Türkiye'de İslamofobi olduğunu, Türkiye'de de İslam düşmanlığı yapıldığı ve İslamofobinin bir nefret suçu yapılarak cezai müeyyideye tabi kılınması gerektiği temasını sıklıkla tekrar ediyor. Çeşitli vesilelerle gündeme getiriyor. Şimdi Türkiye'de başka bir durumla karşı karşıya kalıyoruz ama.
Aslında tam tersi. İktidarın kullanma biçimi olarak.
Tabii yani e, Batı'da İslamofobi esas itibariyle maddi somut güç ilişkileri içerisinde ezilen konumda olan göçmenleri ilişkin bir bariyer, bir kalkan vazifesi görebilecekken nefret suçu ithamı, e, Türkiye'de iktidarın elinde doğrudan doğruya fikir özgürlüğünü kısıtlamaya dönük bir aparat haline gelme riski taşıyor.
Göçmenlere ilişkin bir itham. Evet. Evet.
Senin de biraz önce bahsettiğin gibi ya doğrudan doğruya aslında belli bir Dinsel gör- görüşün devlet eliyle örgütlendiği ve yaygınlaştırıldığı.
Bir parantez açayım. Sadece tek bir dinsel görüşün değil, o dinin bir mezhebinin aslında.
Evet, evet, evet. Yani
Türkiye'deki önemli problemlerden bir tanesi. Sonuçta Alevi köylerine cami yapan bir devletten bahsediyoruz.
dolayısıyla hani Türkiye gibi bir bağlamda İslamofobi ithamı, onun bir nefret suçu olarak tanımlanması, dahası onun bir tür yasal müeyyideyle desteklenmesi, doğrudan doğruya iktidarın fikir özgürlüğünü istediği şekilde kısıtlama e, imkanı tanıyacak bir gelişme. Yani hani benzer örnekler nasıl verilebilir? Ne bileyim, İsrail'de mesela antisemitizmi yasaklamak, yani İsrail hükümetinin antisemitizm argümanını kullanması, yani ırkçılığın yine bir başka versiyonu olan, ırkçılığın destekleyen görüşlerden bir tanesi olan antisemitizmin mesela İsrail devleti tarafından nasıl araçsallaştırıldığını düşünelim.
Aynen, ona da soykırım endüstrisi denildi bir takım Yahudi yazarlar tarafından zaten.
Benzer şekilde. Ya dolayısıyla hani bu tip e, görüşler, yani işte antisemitizm, İslamofobi gibi aslında ırkçılığın belli biçimlerini sorgulama imkanı tanımak ve onun kurbanlarına bir tür e, koruma sağlamak için geliştirilmiş bir takım argümanlar tersine dönebiliyor. Başka güç ilişkileri bağlamında tam da iktidar ilişkilerini yeniden üretmek ve o iktidarlara dönük eleştirileri kısıtlamak için e, bir e, vesile haline getirilebiliyor.
Evet. Onun için ben özetlersek benim görüşüm yani İsrail'de e, antisemitizm, e, Türkiye'de Sünniliğin, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın olduğu bir ülkede İslamofobi söyleminin aslında demagojiden öte e, bir işlev e, görmediğini rahatlıkla e, söyleyebiliriz. E, yani Avrupa'da faşizmin, e, ırkçı söylemin e, en önemli e, saldırılarından bir tanesi olan e, İslamofobiye karşı e, kin ve nefret suçu, insanlığa kur, e, karşı suç olarak görülebilecek bir söylemler İsrail'de veya Türkiye'de e, bu şekilde e, ele e, alınamaz. E, bundan dolayı da e, son e, yaşanan olaylarda da aslında e, bunun e, bir tür e, provokatif, e, paramiliter bir e, şey olduğunu da e, birçok insan düşündü ve bundan korktu aslında. Yani bundan dolayı e, burada bir aslında fikir ve ifade hürriyeti tartışması bir anda e, çok ciddi anlamda e, çeşitli kesimlerde özellikle daha korunması gereken, daha e, azınlık olarak niteleyebileceğimiz insanlar için biraz korkutucu bir hal e, almış oldu.
Yani Türkiye'de nefret suçu tartışması, yani e, işte L G B T artılara, kadınlara, e, çeşitli azınlık gruplara, Kürtlere dönük nefret suçu e, niteliği taşıyan e, saldırıların çok çeşitli düzeylerde ve platformlarda bu kadar yaygın olduğu bir ülkede e, İslamofobi tartışması açmak tabii ki aslında tam da e, hani bu nefret suçu tartışmasını çoğaltmak ve zenginleştirmek açısından değil, tam da iktidarın işine yarayacak şekilde belli eleştiri biçimlerini, belli hatta siyasal iktidarda değen belli eleştiri biçimlerini yasaklamak, e, yasaklamanın bir vesilesi haline gelmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla dolayısıyla sürekli şunu vurgulamak gerekiyor. Hangi fikirler, hangi görüşler, hangi maddi somut güç ilişkilerini, hangi maddi somut ezme ezilme ilişkilerini eleştiriyor mu, destekliyor mu? Soyut bir fikir özgürlüğü tartışması yapmak, işte e, Goebbels'in himayesinde çekilmiş Evrensel Yahudi filmi vardır. bin dokuz yüz kırk yılı olması gerekir ve Yahudi inancının ne kadar Avrupa'ya ters olduğunu, onların mesela e, filmin sonunda bir hayvan kesim sahnesi vardır. Uyarı geçen, yani çok komedi gibidir. bin dokuz yüz kırk yılındayız. Nazi şiddetin boyutları ortadayken e, işte çocukları uzak tutun, çok yoğun şiddet olacak diye. Şimdi burada ortaya koyan belli dini pratiklerin eleştirisinin bir tür fikir hürriyetiyle korunması söz konusu olamaz.
Aynen.
Buradaki amaç aslında Yahudileri soykırıma götürecek olan tabi konumlarını yeniden üretmek. Ama bununla, buna mukabil mesela e, tam tersine tam da aslında belli azınlık gruplarına yönelmiş olan şiddet söylemleri karşısında onları korumak için nefret suçu şeyine e, kavramsallaştırmasına ve bazen bunun yasalarla desteklenmesinde muhtacız. Bu da bugünkü tartışma. Sen en başta söylediğin, zamanımız daraldığı için söylüyorum. Yani günümüzün aşırı sağ tersine bugün artık şey yapmak istiyor. Bütün bu nefret suçu e, iba, şeylerinden, ithamlarından kurtulmak istiyor. Yani e, aşırı sağcılar artık rahat rahat cinsiyetçi küfürler etmek istiyor.
Evet.
Yahudi karşıtı fıkralar anlatmak istiyor.
Anlatmak istiyorum.
İslamofobik şakalar yapmak istiyor. Dolayısıyla da bu e, şeyi e, yani Trump taraftarları bunu açıkça söylüyorlar. E, e, Elon Musk bunu açıkça söylemişti. J D Vance bunu açıkça söylemişti. Ya fikir özgürlüğüne ay- aykırı bir şey bu demeye başladılar.
Evet.
Dolayısıyla bu fikir fikir özgürlüğü ve nefret suçu tartışmasını hani derler ya, e, ayaklarını yere indirmek gerekiyor. Marx'ın Hegel'le ilgili yaptığı yorumda olduğu gibi ayaklarını yere indirmek ve gerçekten hangi fikirler e, egemenlik ilişkilerini, ezme ezilme ilişkilerini destekleyen mi, sorgulayan fikirler mi sorusunu sormak gerekiyor her somut örnekte.
Evet. Ya onun için e, çoğunluk ve iktidar özellikle kendi değerlerini e, bir şekliyle e, koruma altına almaya e, çalışıyor bu argümanlarla. Ben Levent Çanta'ya baktım. E, çünkü Türkiye'de mizah tarihini bir şekilde çalışmış bir figür olarak. O da e, ilk başta yaptığımız e, yorumu aslında bir şekilde yapıyor. Çünkü bu Marko Paşa'dan sonra da özellikle Akbaba, daha sonra Gırgır, e, altmışlı yetmişli yıllar, işte elliler altmışlar yetmişlerde çok ciddi tirajlara e, sahip olacak. seksen sonrası aslında bu zamanlardaki tirajlara e, çokça ulaşamayacaklar. doksanlı yıllar önemli E, Limon ve Leman e, dergileri e, ciddi tirajlardaydı. Hiçbir zaman altmışlı yetmişli yıllardaki tirajlar olmasa da. Orada da onun da vurguladığı aslında bu dergilerin, bu mizahların iktidar ve iktidarda olanları çok ciddi bir şekilde eleştiri getirse de çoğunluğun hassasiyetlerini gözetmede çok ciddi anlamda duyarlılıkları olduğunu söylüyor. Yani çoğunluğun değerleriyle aslında bu mizah dergilerin çok da e, uğraşmadığı ya da daha istisnai e, olduğunu söylüyor. Çünkü ikisi biraz e, farklı e, şeyler. Bugün de yaşadığımız aslında biraz buna dair bir şey. Aslında bu mizah dergilerinde e, daha çok e, çoğunluğun değerleriyle uğraşmıyor ama iktidardaki toplumsal sınıflar ya da iktidarda olan kişiler ve partilerle e, ciddi anlamda e, uğraşıldığı görülüyor. Ama bugün bu da çok mümkün değil tabii. Hakaret davaları bu anlamda da kullanılıyor. Bu iktidarı, iktidardaki şahsiyetleri eleştirmek aslında daha da e, zor duruma geldi. Bu anlamda belki Abdülhamit dönemiyle de karşılaştırılabilir. Abdülhamit döneminde biliyorsun bir takım e, kavramlar e, ve kelimeler de kullanılması problemli olabiliyordu Abdülhamit'e ilişkin, burun burun vesaire gibi. E, buna ilişkin de çok ciddi bir literatür var tabii. E, bundan dolayı e, evet e, bu tür şeyleri daha da yaşayacağımız görülüyor.
Ya tabii Türkiye'de böyle fikir özgürlüğünün böyle hani durumunun durumu ortada. Bu nefret suçu tartışması da yani iktidar cenahından bu Leman dergisi etrafında gelişen olaylardan sonra bu nefret suçu ve İslamofobi tartışması çok yapıldı. Buna bunun karşısında e, dikkatli ve uyanık olmak gerekiyor. E, düşünce özgürlüğünün sınırlarını daha da daraltmaya dönük bir çabanın, girişimin e, aracı olarak kullanılır hale gelebiliyor nefret suçu meselesi.
Evet.
En başta söylediğimi tekrar edeyim. E, e, tekrarda bazen fayda vardır. E, nefret suçu aslında tabi konumda olanları, ezilen konumda olan grupları, e, örneğin Türkiye'de L G B T artıları ya da Alevi toplumunu ya da dinsel başka azınlıkları ya da göçmenleri koruyan, kollayan, e, hakim toplumsal değerler karşısında onların varlığını sürdürmesini sağlayan, onlara yönelen saldırgan eylemler karşısında bir kalkan işlevi gören bir kavramsallaştırma biçimi. Elbette hakimiyet ilişkileri dilde bitmiyor.
Evet.
Dilde başlamadığı gibi ama dil aracılığıyla da yeniden üretiliyor. Dolayısıyla dil de önemli. Ee, ama e, dünyada aşırı sağın diyelim, hani Türkiye'yi de geçelim. Dünyada aşırı sağın bu tartışmada iki e, şey argümanı e, devreye sokuyor nefret suçu tartışmasını bulandırmak için. Bir tanesi topyekun bu nefret suçu bagajından kurtulmak istiyor. Political correctness dedikleri şeyden kurtulmak istiyor.
Kurtulmak istiyor.
Yani dediğim gibi hani ya rahat rahat ırkçılık yapmak istiyor, rahat rahat cinsiyetçilik yapmak istiyor, rahat rahat homofobi, rahat rahat göçmen düşmanlığı yapmak istiyor.
Rahat rahat ırkçılık yapmak istiyor.
Bunda da e, kimse onu rahatsız etmesin diyor.
Ya da ya da bu tam tersine e, nefret suçunu bir silaha dönüştürüyor. Kendi savunduğu değerleri, e, toplumun çoğunluğunun e, savunduğunu iddia ettiği değerleri korumak adına bir silaha dönüştürüyor.
Evet. Beni eleştirmek benim değerlerimi aşağılamaktır demek istiyor.
Dolayısıyla aşağılamaktır yaparak fikir özgürlüğünün alanını ortadan e, ya da sınırlamaya çalışıyor.
Ortadan. Evet. Evet.
Bu iki yönelimden uzak durmak gerekiyor.
Evet. Evet, süremizin de sonuna gelmişiz ama e, <laughs> evet, e, evet biraz Türkiye'deki mizah dergilerinin en azından bazı örneklerinden bahsetme imkanı bulduk.
Saate bakıyorum, o yüzden biraz hızlı konuşmaya çalışıyorum.
E, onun iktidarla olan ilişkisi ve günümüzdeki e, nefret suçuna ilişkin tartışmaya ilişkin bir tartışma yürütmeye çalıştık. E, sürçülisan ettiysek e, affola diyelim e, geleneği takip ederek.
Affola.
E, ben Doğan Çetinkaya.
Ben Foti Melinsoy.
Bir Hakikatin Hikayesi programını da burada bitiriyoruz. Haftaya buluşmak üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dinlediğiniz podcast bir Apaçık Radyo programıdır.